Yer yarıldı, içine mi girdiler? Her yeri karış karış arayın. Cehennemin dibine bile gitseler bulacağım onları. Hamdi, ne oldu? Bu nikahta şahitlik yapan Afet öğretmenin adresini bulabildin mi?
Buldum abi. Tekrar eski evlerine geri taşınmışlar. Adresini vereyim mi abi?
Tamam, ben orayı biliyorum. Sen iyi iş gördün. Bundan sonrasını ben hallederim. Bunlar kesin Afet öğretmenle veya Kerem'le irtibat kuracaklar. Kontak kurdukları anda ben onların işini bitiririm.
Gamze, senin ne işin var evde?
Sana da merhaba Sedat.
Merhaba da hayatım. Ben sürpriz yapacaktım, sen sürprizi bozdun. Dedim işten izin aldım, aşkıma güzel bir yemek hazırlayayım dedim. Romantiğinden ama.
Sağ ol hayatım. Bugün yeterince sürprizli bir gün yaşadım zaten. Daha fazlasına kalbim dayanmaz.
Hayırdır bir tanem ya? İyi misin sen yoksa hasta mısın bakayım?
Bugün yeterince hasta edici bir olay yaşadım. O ustabaşı denen adam beni bir güzel azarladı bugün. Neymiş efendim? Elim ağarmış. Benim yerimde çalışmak isteyen onca insan varken onlar beni seçmiş ama ben de isteksizmişim.
Ya bir tanem, adam da haksız sayılmaz yani. Ya bakma bana öyle. Doğru söylüyorum. Yani ne zaman sorsam ya işe geç gidiyorsun ya da bir mazeret bulup erken çıkıyorsun. Yani iş dediğin biraz disiplin ister.
Hah? O da tam bu cümleleri kurdu.
Peki sen ne dedin?
Ne diyeceğim? Al işini başına çal dedim.
Uf, yapma Gamzem ya, yapma ya Allah aşkına ya. İnsanlar sana iş imkanı sunuyor, sen elini tersiyle itiyorsun ya.
Sedat, ben çalışmak istemiyorum, anlıyor musun? Bu koşullarda değil. Daha çok genciz. Bizim yerimiz okul.
Gamze, bu okul mevzusundan da gerçekten sıkıldım ama ha.
Ben de sıkıldım. Anlıyor musun? Çok sıkıldım.
Bak Gamze, tartışmanın hiçbir anlamı yok. Gel beraber fabrikaya gidelim. Ben usta başında konuşurum. Yani seni işe geri almaları için her şeyi yaparım. Gerekirse yalvarırım ya.
Saçmalama Sedat, ben hayatta dönmem oraya.
Gamzem, neden anlamak istemiyorsun? Bizim çalışmamız lazım.
Ama ben çalışmak istemiyorum.
Efendim Kerem.
Kardeşim iyi misin?
Ya biraz yorgunum be Kerem'im, o yüzdendir.
Hay Allah. Ben daha sonra tekrar arayayım istersen.
İyi olur Kerem'im ya. Ben de dinlenmiş olurum ha.
Gamze nasıl? Müsaitse Gamze ile konuşayım.
Yok. O da bugün işte çok yorulmuş. O da yorgun. Biz daha sonra konuşsak yarın falan ha?
Tamam kardeşim. İkinizi de öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bunlarda bir şey var ama hayır olsun.
Efendim. Efendim Aynur. Gel. Gelemiyor musun? E tamam. Tamam daha iyi. Ben de okulun ilk günü çok yoruldum zaten. Önümüzdeki hafta yaparız. Daha iyi, ben de bir toparlanmış olurum. Tamam, evde ağırlarım seni ha. Tamam oldu. Görüşmek üzere. Aman rica ederim, ne demek. Tamam. Ne oldu, derine daldın?
Ben yok, derinlere dalmadım.
Yok, senin içine bir kurt düşmüş.
Ya öyle televizyona bakıyordum ben.
Beni kandıramazsın, 15 dakikadır zapping yapmadın.
Tüh, oradan yakalandık yani.
Senin bir derdin var. Söyle bakalım, bir çare bulsun abla.
Sorun Sedat ve Gamze.
Hakikaten ne oldu onlar? Ben kendi derdime düştüm, hiç ilgilenmedim onlarla.
Üniversiteyi kazandılar. Sedat 2 yıllık turizmi, Gamze Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesini kazandı.
Aferin bak, öyle kötü. Aferin, bravo. Ben hepinizde bir cevher olduğunu biliyordum zaten.
Ama okuyamayacaklar.
Ne?
Şehir dışına çıktılar. Her şeyi bırakıp gittiler.
Onlar Sedat'ın ailesinin yanında kalmıyor muydu?
Evi boşalttılar. Sedat'ın annesiyle babası memlekete döndü. Berk durumu yüzünden de Sedat Gamze'yi alıp şehir dışına kaçtı. Berk olayı yüzünden İstanbul'a gelip üniversite okumak istemiyor Sedat.
Ne yapıyorlar onlar aç açık?
Aç değiller abla. Çalışmaya başladılar. Sedat garsonluk yapıyor. Gamze de bir şeyler yapıyor. Ama mutlu olmadıkları belli.
Böyle mutlu olunmaz ki. Bunların eğitimlerine devam etmeleri lazım. İki tane cevher bunlar.
Farkındayım ama Sedat'ı tanıyorum. Sedat çok inatçıdır. Gamze ise pes etmek üzere. Telefonda sesinden anladım.
Peki buna bir çözüm bulmak lazım tabii. Bir çare bulunacak. Peki sen de onların adresi var mı? Nerede kaldıklarını biliyor musun?
Adresleri var. Amasra'dalar. Ama sormadan gidilmez.
O zaman gidelim sorarız.
Abla.